Valla çekmeyeceğim çekmeyeceğim dedim. Gecenin bir yarısı içime dert oldu, dedim şu videoyu çekeyim de kurtulayım arkadaşlar. Vision Pro ile ilgili düşüncelerimi içime atma kararı almıştım ama bu videoda dışa vurma kararı aldım arkadaşlar. Çünkü böyle bir game changer havası yarattılar. Bir acayip bir patladılar olay ama ya ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Tatmin olmadım ya. Yani bunu aramızda konuşmamız lazım bence ama herkes bir kere dürüst olsun arkadaşlar. Ben bunu istiyorum. Dürüst olursak kendimize karşı daha iyi olur diye düşünüyorum. Birincisi, adamlar bir şeyi yaptığı zaman en iyisini yapar diyoruz ya. Abi adamlar VR gözlüğün en iyisini yapmış. Burada ben okeyim. Gerçekten en iyisini yapmışlar. Bir de VR dememe de takılanlar var. Arkadaşlar bu bir VR gözlük yani. Yapacak bir şey yok, tamam. Aynı zamanda AR gözlüktü ama VR gözlük. İkisini mixlemişler. Mix gözlük yapmışlar. VR'ın da şöyle bir olayı var. Yani artık hani o kaskın, başlığın, gözlüğün adı VR oldu yani. Şöyle uzaktan birini görsen kafasında bir şey olsa dersin ki adamın kafasında VR takılı herhalde dersin. O manada. Yoksa VR gözlüktür bu değil diyenler var. Bu bir VR gözlüktür. Bu bir AR gözlüktür. Bu bir mix gözlük yani adamlar hepsini koymuş içine. Birincisi ürün gerçekten bir teknoloji harikası. Çok güzel arkadaşlar. Bayağı her şeyi çok iyi yapmışlar. Hele ki şu ön taraftaki ekran olayı beni bitirdi. Fakat bir taraftan geleceğim o konuya. Yani ekrandaki detay, içindeki mühendislik detayları falan beni çok etkiledi. Böyle ince düşüncelere bayılıyorum. Çünkü o ekranın normalde size hiçbir katkısı yok kullanana. Yani dışarıya dönük bir şey. Odaya birisi geldiği zaman basacaksın. Karşıdakiyle konuşurken sonra onu görüyor olacaksın kameradan. O da seni görsün diye bir sanallaştırmışlar. Olay bayağı güzel olmuş. Çok beğendim. Ama işin gerçek kısmına gelelim arkadaşlar. Apple burada neyi farklı yaptı diğerlerinden? Ona bir değinmek istiyorum. Aslında şöyle bir şey yapmışlar. İçine M2'yi koymuşlar. Yeni bir çip koymuşlar. Neyse bu bir Apple bilgisayar gibi. İçine bir de işletim sistemi koymuşlar. Dolayısıyla bir bilgisayar gibi, telefon, tablet gibi yeni bir cihaz üretmişler. Burada okeyiz. Bence güzel de yapmışlar. Ama bu şöyle bir problemi getiriyor bana sorarsanız. Şimdi bu VR gözlükler geleceğin teknolojisi falan deniliyor. Doğru, belki öyledir. Ben de öyle hissediyorum ama benim Apple'dan görmek istediğim şey şuydu. Başka bir şey yapmalarıydı. Bence başka bir şey yapmamışlar. En iyisini yapmışlar sadece. Şimdi bu gözlüğün zaten fiziksel yapısında sorun var. İnsanların sıkıntısı aslında o. Hani daha böyle gözlük gibi, ne bileyim şurada işte Neuralink gibi bir şeyler olsun falan ama daha gözlük formatında esas olayı daha hafif ve zarif olması bence. Çünkü bunun kendi başına getirdiği birçok sorun var arkadaşlar. Eğer kullandıysanız. Ben HP'nin bir modelini bir hafta falan deneyimledim. Sürekli kullandım. Oradan yola çıkarak yani bir VR tecrübesiyle ya da kask ya da gözlük tecrübesiyle anlatacağım bunları. Şimdi Apple çok güzel geliştirmiş, okey, ama size şöyle söyleyeyim. Yani Safari'yi etkinlikleri gösterdikleri bir sahne var ya, işte Safari bir tarafta, işte Word, Excel neyse bütün çalışma ofisin diyor bunun içinde artık. Ya tamam, çok güzel. Çok güzel. Duyunca çok güzel. Görüntü çok güzel geliyor. Kulağa da güzel geliyor. Ama ya emin olun Safari'ye girmek için seçeceğiniz en son yöntem. Yani Safari'ye bilgisayardan girmek istersin, telefondan girmek istersin, tabletten girmek istersin. Emin ol VR'dan girmek istemezsin arkadaşlar. Çünkü bu gözlüğün kendisi çok sıkıntı arkadaşlar. Bir de zaten alüminyum yapmışlar. Apple vazgeçmiyor alüminyumdan. Şimdi bu ağır bir şey. Etrafı şuraları terletiyor her zaman. Yani hepsi öyle. Bu da öyle olacak. Çünkü görünen köyü kılavuzu istemez. Artı burada bir bandaj seni sıkıyor, darlıyor. VR kullananlar bilir. Bir, bu seni terleten, sıkan bir şey. Kafanın üzerinde ağırlık yapan bir şey. Bandaj da kafanı sıkan bir şey. Hatta arkası da terleyebilir. Onu daha güzel yapmışlar ama fiziksel böyle sorunları var. Bir de eğer kullandıysanız VR gözlük, onu kafaya taktıktan sonra arkadaşlar bir mide bulantısı, baş dönmesi oluyor. Yani bu beynin hacklenmesi gibi bir şey. Gerçekten hareket ediyorsun orada ama gerçekte hareket etmiyorsun falan. Bir kafan bulanıyor gerçekten. Sıkıntılı bir şey. Bu tarz bir kullanım için özellikle. Bir sorun daha var. Gözü de yoran bir şey. Yani orada bir mercek var ama merceğin hemen arkasında yüksek parlaklıkta bir ekran var. Şöyle 2 santimden bir ekrana bakıyorsun. Yani normalde fiziksel olarak o formun, o kask formu, gözlük formunun, şu anki formun büyük dezavantajları var arkadaşlar. Gerçekten uzun süre kullanamazsınız. Kullanmak isteyeceğiniz bir şey değil. Bunu ne zaman kullanmak istersiniz? Apple işte burada anlayamadım. Yani oyun oynarken buna katlanırsın. Çünkü gerçekten o dünyanın içinde olmak ki kullandığım VR gözlüklerin falan çözünürlükleri vesaire de düşük. Vision Pro'ya göre şu an hepsi düşük. Yani dedim ya en iyisini yapmışlar. Belki 2024 yılında çıkacak ama o zaman çıkacak diğer markaların, diğer VR markalarının gözlükleri de belki o kadar çözünürlükte olacak. Onu bilemiyoruz. O bir geliş ve yenilik değil bence ama neyse, o çözünürlük kısmı da çok önemli değil. Yani o dünyanın içine girdikten sonra gerçekten kafanızda bir ağırlık, baş ağrısı, baş dönmesi, <laughs> mide bulantısı hatta bazınızda olabilir. Gerçekten sıkıntı bir durum. Bir de fiziksel olarak sizi yoran bir şey. Dolayısıyla emin olun yani adamlar video düzenleyeceğiniz ortam artık böyle değişti falan diyorlar. Bambaşka bir şey. Emin olun bilgisayarın başına oturursunuz, video böyle düzenlenir. Mouse alırsın, tık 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 tık. Shortcut'ları girersin. <laughs> Yani bilmem ne, böyle kullanırsın. Böyle robot gibi kalırsın ekranında. Yani şimdi ben onu takınca ne olacak ki? Karşımda daha büyük bir ekran göreceğim. Yani Safari'ye VR'dan gireceğim. Tam büyük bir ekranda Safari yani hani bir şey değil ki bu. Bana çok saçma geldi. Bunun bir cihaz yapmaları fikri çok güzel. Ya bu geleceğe yönelik olarak da düşünüyorum. Evet çok güzel ama bu forumla değil. Yani bu çok böyle demo bir şey. Çok başlangıç. Yani piyasaya sürmemen gereken bir şey gibi. Bunun böyle gözlük formunda çok hafif olması ki öyle bir teknoloji de yok biliyoruz yani şu anda böyle incecik bir gözlüğün içinde ekran olacak, bilmem neler, sensörler falan bu kadar küçük alana sığmayacak. Ama ileride olabilir. Olduğu zaman daha kolay olacak her şey ve daha kullanılabilir olacak. Ben o kısmı anlamadım. Yani entertainment kısmında oyundur bilmem nedir vesaire de VR gözlüğün dezavantajları var anlattım. Katlanırsın ve oynarsın. Mesela film izlemek gerçekten keyifli oluyor. Yani yakından telefona baktığında kocaman bir ekran görebilirsin.
Ama VR gözlük gözünün dibinde olmasına rağmen gerçekten kocaman bir perdede izliyormuşsun hissiyatı yaratıyor ve çok keyifli. Dedim yani eski model kullanıyorsun, çözünürlük düşük, Apple burada pikselleri görmeyeceksin diyor. Muazzam bir deneyim olacak, ona eminim ama bak burada da şuna da eminim. Yani onda film izlemek yerine açıp televizyonunda izlersin. Onu bir denersin, çok hoşuna gider vesaire. Okey ama televizyonunda izlersin. Çünkü dediğim gibi yani bunun bir zorluğu var bu yapının. Dolayısıyla Apple'ın beklediğim benim ki bütün dedikodularda bilmem ne de yani Apple gözlüğünü dedikodu haberlerine tıkladıysanız hep küçük bir şeydir böyle, hep küçük bir gözlük falan, daha ne bileyim şunun gibi bir şey. Çünkü bu işi zorlayan kısmı o büyüklük zaten. Hani ve Apple'ın ki emin olun en ağırı olabilir piyasada. Çünkü alüminyum vazgeçmezler ondan. İşte ne bileyim ekran var bilmem ne falan, bayağı bir sensör bilmem ne var. Ağır olacak yani, kullanılabilir bir cihaz olmamış bence ya. Yani bir de şeyi anlamadım ben işte. Hani oyundur bilmem nedir sinemadır okeyim. Onun için muazzam olmuş. İşte VR gözlük olarak muazzam olmuş. Ama AR tarafında yani ben işletim sistemini odama yaymak kısmında filan çok yani niye diyorum hani yani. Instagram'a VR'dan niye giresin ki? Yani telefondan giriyorsun. Ya da ne bileyim video düzenlemek için daha kötü bir yöntem belki yoktur, öyle söyleyeyim. Yani hani ellerimi böyle yapacağım falan, kullanacağım büyük bir şey. Yani orada gördüğüm şey için bu kaska katlanmalı mıyım? O sıcaklığa, kafamdaki sıkışıklığa, mide bulantısına. Yani bu kullananlar varsa beni anlayacaklar. Yani o kısım bana gerçekten saçma geliyor. Yani ürünün böyle bir pazarlama harikası bir şey olduğunu düşünmeye başlıyorum öyle olduğunu görünce. Çünkü çok mantıksız bir şeyi ön plana çıkardıklarını görüyorum. Bir taraftan evet süper olabilir ama bu formda değil. Hep aynı şeyi söylüyor olacağım ama bir de şey olayı var işte. FaceTime'da konuşacaksın, senin sanal görecek falan. Mesela fikri çok güzel. Gerçekten çok eğlenceli geliyor. Yani bir Black Mirror sahnesi gibi. Ama emin olun bu haliyle, şu anki haliyle elinize alıp telefonda FaceTime'e girersiniz. Yani onda evet eğlenceli olur 1, 2, 3, 4 ama gerçekten biraz o form sıkıntılı arkadaşlar. Dolayısıyla Apple'ın vaat ettiği her şeyi çok iyi yapacağına eminim. Uygulamalar çalışır, Safari çalışır, FaceTime çalışır, girersin Final Cut'ta edit yaparsın onu takıp ama günün sonunda yapmak istemezsin VR'la ya da <laughs> Vision Pro ile artık ne diyorsanız. Yani gerçekten o kısım bana çok abartılmış geldi. Ha oyundur bilmem nedir çok zevkli oluyor. Başınız dönüyor arkadaşlar. Ya bir roller coaster'da giderken seni birisi ittiği zaman yere düşüyorsun. Kendini yere atıyorsun, korkuyorsun. O kadar etkileyici bir şey. Ama ben VR'ı takıp da Final Cut'ta niye edit yapayım? Onu bir anlayabilmiş değilim. Niye ofis ortamımı VR'la deneyimleyeyim? Hiç anlayamıyorum. Yani çok bana gereksiz, heyecan verici ama gereksiz geliyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Vision Pro ile ilgili şunu söyleyebilirim. Aşırı teknolojik yapmışlar. Gözünüzü tarıyor, dışarıyı lidarla ölçüyor, kameralar bilmem neler, hoparlörü, her şey son teknoloji. Her şey muazzam. Ekran pikselleri görmeyeceksin diyor. Zaten o deneyimi çok merak ediyorum. Yani pikselsiz bir gözlük gerçekten çok merak ediyorum. Yani çok heyecan verici. Okey ama pazarlarken çok gereksiz yönlerini ön plana çıkardılar. Ya da yani ben mi? Beni eleştirebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Benimle aynı düşünmüyorsanız ki zaten bu videoyu o yüzden çekiyorum.
Ya beni ikna edin. Mantıklı bir gerekçeniz varsa söyleyin. Bence bu ürün olmamış bir ürün yani. Hiç çok erken gibi. Yani formundan dolayı kendisi en iyisi ama o formla yürümüyor bu işler bence. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Beni bir aydınlatın gençler ya. Cihaz mükemmel, teknolojisi harika. İnce detaylar, ince mühendislikler beni benden aldı. O ekrandır bilmem ne, yüzü oraya. Yani çok güzel ama kullanılabilir bir şey gibi değil. Bir de fiyatı var tabii. Ya fiyatını geçelim. Hadi 3500 dolar onlar alabiliyor diyelim. Önemli değil. Sonuçta uç bir teknolojisi ise fiyatını konuşmaya gerek yok. Ne düşünüyorsunuz? Yani burada VR kullananlar bana hak verecektir diye düşünüyorum. Bir toparlama yapmış oluyor. Apple'ın sunduğu yeni deneyimler, yeni bilgisayar deneyimi, telefon deneyimi, iletişim deneyimi bir tarafa, işte Safari'ler bilmem neler, Final Cut'lar bir tarafa. Bir tarafta da baş dönmesi, <laughs> yüz terlemesi, ense terlemesi, mide bulantısı ve göz sağlığı devreye giriyor. Bu bunaltıcı bir şey. Yani ben oyun oynayıp çıkardığımda uf, yeter falan diye şöyle çıkarıyordum. Yani. Tamam, çok zevk alıyordum içeride. Düşük çözünürlük olsa bile uf falan diye çıkarıyordum. O yüzden ben bu gözlüğü olmamış olarak görüyorum. Yani beğenmedim. En iyisini yapmışlar ama beklentim bu değildi. Bence herkesin de beklentisi daha şeffaf, daha hafif. Belki çözünürlüğü düşük olacaktı. Belki çok o işletim sistemi deneyimi falan olmayacaktı ama çok daha kullanılabilir. Günlük hayatta takıp gerçekten burada patatesleri doğrarken bir taraftan şurada bir yerde kocaman bir ekranda bir şeyler izliyor olabilecektim mesela. Öyle bir şey olsa gözümden çıkarmam. Evde sürekli takılı olur. AirPods'lar gibi takılı kalabilir yani öyle olduğunda. Ama öyle bir şey olmadı. Tam tersi oldu. Bakalım kullanınca göreceğiz. Ben kullanabilir miyim bilmiyorum ama Türkiye'ye gelir arkadaşım da vesaire birisi alırsa denerim arkadaşlar. Heyecanla bekliyorum kendisini. Kendisi çok heyecan verici, çok üst düzey, alanının en iyisi olmuş ama bence farklı bir şey değil. Yani devrimin başladığı nokta bu değil. Diğer VR firmaları bence çoktan bu devrimi zaten başlattılar. Apple buraya bir şey katmamış. Sadece en iyisini yapmış gibi geldi. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Biraz sohbet edelim. Beni ikna edin ya da hak veriyorsanız da hak verin. Farklı bir şey düşünüyorsanız da onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.